Start verildi ve koşu başladı. Çıkıştan sonra 6 numaralı Umudum Ol rakiplerinin 2,5 boy kadar gerisinde kaldı. İlk viraja doğru giderken önde kalabalık bir liderlik mücadelesi var. Ortadan 1 numaralı Deniz Efe kendini göstermeye çalışıyor. Bariyer dibini 3 numaralı İlkim Tay tuttu. Ortalarında ise 9 numaralı İlkim var. Şimdi önde buluşan bu üçlüden tempo yükselten 9 numaralı İlkim düzlüğe giderken farkı bir boya kadar çıkardı. Dışarıdan 1 numaralı Deniz Efe tazeledi. Öndeki rakibiyle farkı düzlüğün hemen başında yarım boya kadar düşürdü. Onlar 2 boy kadar geride. Üçüncülükte iç kulvarda 3 numaralı İlkim Tay takip ediyor. Hemen dışına doğru 4 numaralı Onat Kut geldi. Onların hemen dışında 10 numaralı Tuğçem, ortada 7 numaralı Umutoğlu sırasıyla son 300 geçirken dışarıdan gelen 1 numaralı Deniz Efe iç kulvardaki rakibi 9 numaralı İlkim'i yakalamayı başardı. Bu ikilinin 1,5-2 boy kadar gerisinde 3. 10 numaralı Tuğçem var. Son 200 geçiliyor. Dışarıda 1 numaralı Deniz Efe, içeriden tekrar tazelemeye çalışan 9 numaralı İlkim arasında birinci mücadelesi var. Son 50'ye doğru yaklaşıyoruz. Dışarıdaki 1 numaralı Deniz Efe şimdi farkı bir boyuna kadar taşıyor. 1 numaralı Deniz Efe kazanıyor. 9 numaralı İlkim ikinci, 4 numaralı Onat Kut üçüncü, 10 numaralı Tuğçem dördüncü oldu. 2 numaralı Dündarzade koşudan 5. olarak ayrıldı. 5. koşu Erdener koşusunu 1 numaralı Deniz Efe Mustafa Çiçek'le kazandı.